Pink Sims, Pink Sims, every moment a game. Pink Sims, Pink Sims, chasing dreams is the aim. Colorful worlds all around.
Evet, herkese merhaba. Bugün Hard Life'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Joshua yeni bitkiler ekiyor bahçemize. Artık çok şükür bahar geldi. Bahçemiz birazcık canlanacak. Evet, Gabriel de işte şu anda. Bakalım, umarım terfiyle gelir. Ona böyle sıkı çalışmasını falan söylüyoruz. Bakayım onun iş durumuna. Valla umarım terfi alır diye düşünüyorum. Böyle bol bol çalıştırıyorum onu şimdi. İlerlesin de şurada şu yeşil tiki yakabilelim. Ve eve terfiyle gelsin. Şimdi bu akşam Love Day olduğu için de onları dışarı çıkartacağım ben. Bizim ufaklık ne yapıyor acaba? Bir bakalım ona. Aa, babası ilgileniyor onunla. Gel bakalım ona böyle bir karın zamanı yapalım. Neredeydi o? Arkadaşçının içindeydi galiba. Evet, birlikte karın zamanı. Hadi babası ilgilen onunla birazcık. Ya canımın içi çok tatlı oldu ya. Evet, bizim ufaklığın ismi Darren. Evet, bugün şey de bizimle birlikte, Kahya'mız da bizimle birlikte. Bayağı bir işler yaptı o da. Darren'ın neye ihtiyacı varmış? İyi durumdasın sen. Aa, öfkeli. Bak bu şapşallara bak ya. Ya annem yerim ben sizi. Hadi ama onu karın zamanı yaptır.
Ha. Uh-huh. Yimbara.
Hadi babası. <laughs> Kadın niye çocuğu görünce şaşırdı? Burada karın zamanı yaptıramıyor muyuz? Nedir anlamadım. Neyse biz şu şeyin Gabriel'in işiyle birazcık daha ilgilenelim. Bir bakalım. Tikimiz çıktı mı? Çıkmadı. Onu terfi ettirmek istiyorum açıkçası bugün. Terfi edersek eğer bitki bilimci 7 olacağız. Allah, biz elektriklerimizi ödememişiz ya. Sen gel bakalım şuradan bir elektrikleri öde. Elektriklerimiz kesildi ya. Ne yapıyorsun? Sana faturayı öde dedim. Aa, adam bugün söylediğimiz hiçbir şey yapmıyor, iyi mi? Paramız var, pulumuz var, rezil oluyoruz. Hadi öde şu faturayı. Kim ölüyor?
Derin mi? Aa, keçimiz mi? Allah Allah, kimi öldürüyorsun? Keçiyi öldürüyor. Hey Allah'ım ya. Ya var ya, ödüm koptu yani. Bir an bebeği öldürecek zannettim. Ya sen şu faturayı öder misin? Ay çok şükür. Gel bakalım birazcık da dükkanımızı açalım hadi. Dükkanda da satış yapacak hiçbir şey kalmamış. Biraz süt filan mı sağsak aslında? Gel bakalım şu ineğin sütünü sağ. Lamanın da yününü kırpalım. İyi oluyor, onları satıyoruz. Şimdi bugün Gabriel geldiğinde bir dışarı çıkalım. Sevgililer Günü kutlayalım. Yarın da bir at yarışına gidelim diyorum ben. Yani şu at yarışı olayını birazcık aksattık. Onu yapmamız gerekiyor. Aa, yarın yapamayız. Aa, bu geldi. Ay, uğraşamayacağım şimdi seninle ama. Da Darren'ın doğum günü kutlaması var. Biz ne yapacaktık? Bol bol böyle yemek partileri falan verecektik çiftliğimizde. Yarın Darren'ın doğum günü için de gene böyle eş, dost, akraba birilerini davet ederiz evimize. Bir tane daha böyle gene güzel bir parti vermiş oluruz evimizde. O kısmı da öyle her doğum gününde filan bir şekilde halletmiş oluruz. Evet, bunların hala mevsimi değil. Aslında ben diyorum ki acaba şurayı kapatsak mı? Yani bütün bitkilerden böylece verim almış oluruz. Fakat her seferinde de yani her challenge'da da böyle bir tane kapalı bir şeyimiz olmuş oluyor. Bir seramız olmuş oluyor. Ondan da sıkıldım açıkçası. Ay bu adam bu keçilerin hepsini tek tek öldürüyor. Biz bu arada bir tane de köpek alacaktık evimize. Aslında Joshua ile birlikte öyle bir şey mi yapsak? Dur bakalım şuradan. Evet, şöyle bir şey olsun.
Ya mangoya bakın. Yerim ben o mangoyu. Bir de çok tatlıymış. Yetişkinmiş ama. Ay Mikey de çok güzel. Mikey de çok güzel. Mango da çok güzel. Mango dişiymiş. Mikey erkek ve kısırlaştırılmış bir köpiş koymuş. Ya Winston da çok güzel ya. Öf, ben böyle hep aralarda kalıyorum. Burada köpek seçiminde. Dur bakalım şu ikisini bir seçelim. Bir getirsinler hadi onları. Vallahi bu Grim bütün keçilerimizi, kuzularımızı alıyor ya tek tek. Tavuklarımızı da almıştı. Evet, bir yandan da müşterilerimizle ilgileniyoruz. Aa, Gabriel geldi. Ne oldu? Oo, sonunda aldık terfimizi ve 7. kademe olduk. İşte bu harika. Köpüşlerimiz de gelsin. Hadi onları da Gabriel seçsin. Sürpriz olsun ona. Aa, gelmişler. Ya ama ben sizi yerim. Bunlar çok fındıklar ya. Ay ben dayanamayacağım. Bunların ikisini de alacağım galiba. Vallahi ayırt edemeyeceğim. İkisini de alıyorum. Onu sahiplendik galiba. Evet.
Oh, Sanjiba.
<laughs> Tamam. Mango olarak kalsın adı. Evet. Onu da sahiplen. Mikey'i.
Oh, Sharba.
Ya kalp çıktı hemen. Aa, bir çocuk daha yapıp yapmama konusunda çok kararsız kaldım. Emin değilim yani.
Abishmuko.
Ne yapsam bilemedim ya. Saat kaç oldu bu arada? 8:22. Biz bence şöyle üstümüze güzel bir şeyler giyelim ve randevuya çıkalım. Şuradan kıyafetini değiştireceğim ben şimdi onun. Evet, böyle bir cat kafeye geldik şimdi. <laughs> Çok tatlı bir yer burası. Gelin bakalım şuradan yemek siparişi verelim. Lokantaya götürecektim, hata verdi. Gidemedik oraya bir türlü.
Rabna? Pelzohin.
Dedim madem öyle biz de böyle sevimli bir yere gelelim.
Renak.
<laughs> Ya çok tatlı olmuş burası. Bu ne ayol? Pembişli pembişli. Niye deli gibi dolanıyorsunuz? Gel şuradan kruvasanını al.
Baribi.
Ugh.
Ina.
Cipolla?
Queez
Weasel.
Hı? Sen de otur. Ya çok güzelsiniz. Ya şu kadın çekilse de otursa bizimki. Bak bu hapur hapur yedi bile. Şuraya oturun. Hayır Elsa, bu Elsa var ya hiç olmadık zamanlarda arıyor zaten. Ya şimdi içeriye sürekli kediler mi girecek? Şuraya oturur musun? Otur. Bak biri oturuyor öteki kalkıyor. Ay inanamıyorum size ya. Şurada birlikte oturun lütfen. Ha bu yüzden kalkıyor bu. Tamam iyi hadi git tuvaletini yap. Aa hasta mı oluyor? Ne oluyor? Gel Lavde'ye hediyesi verelim ona. Ne verelim? Ay bitki slaytı verelim. <laughs> Biraz saçma oldu ama.
Oh,
O da versin ona bir tane hediye. Uyku telafisi versin. Dışarıda içerisi o kadar tıklım tıkış ki zavallıcıklar rahat edemediler ya. Evet böyle bir fotoğraflarını çekmek istedim onların. Birbirlerine hediye verirken filan.
Oh.
Ya. <laughs>
Whoa.
Kumiao.
Sevindin mi slaytına?
Anaya.
Çok romantik bir hediye. Bitki slaytı verdim. Şu kedi kaplarını doldursak. Hani şöyle bir hayır işlesek şurada. Gel Gabriel sen de şunları doldur. İçeride bir sürü kedi var ama bütün kedi kapları boş. Dolduralım hepsini. Gelip gidip yemek yesin tottişler.
Yo, zip. Khalifa.
Evet şimdi romantizm yapacağız.
Oh.
<gasps> Ruhlu korumasını kullanmayı durdurma talebinde bulun.
So. Garage.
Benim kullanmış olduğum modla alakalı bir şey olması gerekiyor bunun. Ay Allah'ım ne çok insan geldi. Ayağımızı mı sürüdük nedir? Herkes bir şeyler istiyor. Burada başka bir şey var mı yapabileceğimiz? Şurada oturabiliriz mesela. Yıldızları izlesinler. Seviyorum o yıldızları izleme. Aa bir dakika ya. Burada değil, burada izlesinler. Ay şöyle biraz tenhaya çıkalım. Hadi gelin. Josh'un feci uykusu geldi yalnız.
Clue.
Oturdukları yer de efsane güzel bir yer. Ay pardon. Nasıl güzel bir yerde oturuyorlar.
It's terrible.
Aw.
Kinful.
Manzara şahane.
No.
Bakar mısınız şu manzaranın güzelliğine? Of ya.
Flashta. Wizaloo.
Çok güzel bir yerdesiniz.
Free. Peru.
Oh.
Arfin. Zaza. Murfon.
Josh fenalık geçirmeden evimize geri dönelim isterseniz. Adam gerçekten bayılacak şimdi. Evet, çok mutlu uyandı, bakar mısınız? Derken ne oldu? Aa, niçin girdin öyle?
Largo.
Özgüvenli de hissediyormuşsun. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Darren'ı da uyandıracağım. Bunu yapalım bakalım. Hem de biraz eğlenceleri de yükselmiş olur böylece. Şimdi bu akşam ay hiçbir korunma kullanılmadı diyor. Hadi bakalım. Valla ikinci çocuğu böyle olursa eğer şansa bırakacağım ben. Şimdi Darren'ın doğum günü için pastayı Joshua yapsın. Çünkü Gabriel işe gidecek gene. Ona şuradan bir pasta yaptırayım ben. Joshua ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun? Pasta yap dedim sana ya. Tam temizle bunu o zaman. Temizle. Temizleyemiyordu. Aferin sana. Şunu temizler misin? Bak o orada kaldı ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, yapmıyor da. Vallahi kadın hem çocuğa bakıyor, hem yemek yapıyor, hem işe gidiyor. Aha gitti onu yapmaya. Ya Elsa lütfen ya, sık boğaz etme. Şunu yapmaya devam et lütfen. Şu pasta bitsin be. Çok şükür. Arkadaş bir pasta yapacağız. Neler çektik ya. Şuna bir de mum ekle. Hı. Tamam şimdi dolaba kaldırayım. Sen şimdi ne zaman işe gideceksin? Aa 2 gün diyor. Tatil misin?
Vallahi de tatilmiş. O zaman süper. O halde şöyle bir şey yapabiliriz. Atımızı alalım. Atımızı alalım ve kasabaya gidelim. Lady ile beraber şu yarışlara bir katılalım. Evet. Bizim daha bahçıvanlıkta ilerlememiz gerekiyor. Bizim bahçıvanlığımız kaç acaba? Bir dakika durduracağım şurada. Çünkü bahçıvanlık becerimiz eğer ilerlerse 7'deymişiz. 8 olduğumuzda büyülü bitkilerden satın alabiliyoruz. Bizim bir an önce ona geçiş yapmamız gerekiyor ki biliyorsunuz fasulye koleksiyonunu tamamlamamız lazım. Hadi yarışmaya girelim şuradan. Orta düzey. Varış yarışı. Dayanıklılık. Dayanıklılığa katılalım hadi. Oo, altın madalya aldık. Ahey, süper oldu bu. Hiç beklemiyordum valla. Bir daha yarışa girebiliyor muyuz? <gasps> Bunlar açıldı. Nasıl ya? Nasıl oldu bu? Oo. Şuna katılalım mı? Aa, katılamıyoruz ki. Açıldı ama ne yazık ki katılamıyoruz. Peki şuna katılabiliyor muyuz? Hayır. Sadece açıldılar. Buna, şuna hiçbir şeye katılamıyoruz şu anda. Neyse, güzel bir şeyler açıldı ama. Peş peşe at yarışına katılamıyorduk ya, muhtemelen ondan. Neredesiniz? Buradasınız. Oradan girip buradan mı çıktınız? Biz şu amcayla da bir türlü karşılaşamadık ya. Onunla bir tanışsaydık bari. Vallahi katılamıyoruz. Peki o zaman atımızı eğitime yollayalım. Aa, neye yollayalım? Atlamaya yollayalım. Gabriel, ne yapıyorsun burada? Aa, ben de orada senin dışarı çıkmanı bekliyorum. Zannettim atla birlikte gitti. Gelmiş burada yemek yapıyor. Atımız da burada. O zaman eve gidelim, at yarışına katıldık ne de olsa. Bir tane daha katılabiliyor muyuz ama bir bakalım tekrardan. Bir süre geçmesi gerekiyor zannedersem ve biz o süreyi geçiremedik daha hala. O zaman eve gidebiliriz. Hadi bakalım.
Çocuğumuz büyüyecek ya. Toddler olacak. Çok daha rahat oluyor öyle. Aa, hayır canım, ne demek? Niye flörtsüz olsun Gabriel? Ne diyor? Kader bir süreçtir. Evet, kader bir süreçtir. Doğru söylüyor. Şuradan pastamızı çıkartalım. Ay, öteki pasta da yıllar oldu. Hala orada duruyor ya. Ufaklık nerede? Ufaklık aç. Annem sen uyuyor musun? Fındık kurdum benim ya. Ya gel bakalım onu bir besle. Ki orada huysuzluk yapmasın. <laughs> Bak bak. <laughs> Ya ben seni yerim. Bunlar korunmamışlardı. Umarım Gabriel hamile değildir. Gerçi öyle çok fazla tuvalete muvalete de gitmedi ama. Hadi Joshua git çocuğuna bak. Evi bu arada birazcık değiştirdim ben. Yani böyle mümkün olduğunca oyunun eşyalarını kullanma taraftarıyım artık. Custom contentlerim evet duruyor olduğu yerde ama yani dosyasında. Fakat ben yine de kullanmamaya gayret ediyorum. Evet. Hadi bakalım Gabriel. Herkes geldi. Sen Darren'ı buraya getir. Ve ona mumları üflet. Aa, ne yapıyorsunuz?
Reba, Naya Flu. Oh. Peppisam Serve. Zumbas Gnorf Zerp.
Ay.
Apna Burpna.
<laughs> Hadi bakalım büyümeye. Uhu. Evet, ona şöyle ilk çocuk muamelesi yapıyoruz hala. Şuradan ne çıkarsa onu seçeceğim.
Oh.
Tek olarak kalırsa eğer sonraki neslimiz Darren olacak. Eğer başka çocuklarımız olursa aralarından seçeriz artık. Bir sonraki neslimiz yazar olacak. O nedenle hani böyle kız erkek ayrımı yapabileceğim bir hayatı da yok hikayede. O nedenle Darren'la devam edersek de olur. Etmeyip bir kız evlat sahibi olursak onunla da olur. Fark etmiyor. Ben bu nesilde çok çocuk yapmayacağım. Çünkü bir sonraki nesil 3 çocuklu olmak zorunda en az.
O nedenle dedim ki hadi bunu sil. Biraz böyle olsun. Şimdi herkesi şu pastayı yemeye çağıralım.
Bobal Toby.
Evet, herkes pastadan alsın. Ne, alamıyor musunuz orada? Joshua'nın da doğum gününe az kalmış. Ne zaman doğum günleri? Oo, hızlı hızlı doğum günü kutlayacağız. Bir sonraki bölüm 3 tane doğum günü kutlayabiliriz yani. Evet, ben bu bölümü burada bitiriyorum. Bunların arasında da bir şeyler olacak vallahi. Bizim kız kardeşimizle Kahya arasında.
Canosa. Lanza Sarge. Spabim Alala. Jessene Lanaga.
Bu bölümü burada bitiriyorum.
Bulk.
Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.
Pink Sims, Pink Sims, every moment a game. Pink Sims, Pink Sims, chasing dreams is the aim. Colorful.